Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kale moduna devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her tarafa yollar çektim. Şuraları bayağı güzelleştirdim. Zaten işin çoğunu video içi yapmıştım. Geçen bölüm yaptım yani işin çoğunu. Kapılardan rahat rahat geçebiliyoruz. Ha bir de şey yapacaktım. Bir tane daha asker evi yaptım arkadaşlar dediğim gibi. Aynısını oradakinin aynısı zaten. 10 numara oldu. Tam buraya yaptım. Şuraları birazcık düzelttim. Dediğim gibi şuralara yol çektim. Bizim askerler zaten buralarda dolanıyorlar arkadaşlar. Bu bölüm çok fena bir savaş yapacağız. Şuraya da çok güzel 10 numara bir yol çektim. Şurayı düzelteceğim demiştim ya arkadaşlar. Düzelttim. Bu şekilde oldu. Bu tarafa yol çıkıyor falan. Arkadaşlar bura bayağı çukurdu. Bayağı kötüydü. Buraya toprakla doldurdum. Oha bu ne ya? Ne hale gelmiş şurası. Sen ne yapıyorsun burada? Çık şuradan. <laughs> Ne yapıyor? Çalışmıyor mu? Niye çalışmıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Niye çalışmıyorsunuz? Evet çalışıyorlar. Vay buralar var ya harbiden güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm ne yapıyorsun orada bekliyor <laughs> bizim asker. Bu bölüm büyük bir savaş yapacağız. Çok zor olacak benim için. Savaş için hazırlık yaptım ben. Yani tamam yeterince gösterdim herhalde buraları. Yani kısacası her tarafı düzelttik. Bu bölüm çok büyük bir savaş yapacağız. Hazırlık yaptım. Bu arada ben şeylerimi biraz daha güçlendirdim bunları. Şunları falan da birazcık güçlendirdim arkadaşlar. Bu arada bakmadım bunlara hiç. Oo, bu arada dolmuş, alalım hemen birkaç tanesini de. İçi dolmaya devam etsin. Solungaç, koruma. Vay bunlara hiç bakmamıştım. Koruma falan güzel. Güzel. Süpürücü kenarı, ipeksi dokunuş. Çok iyi. Bu arada güzel yaylar çıkıyor. Hem de bayağı iyi yaylar. Şunlara bak ya. Oha yani. Aslında var ya bizim adamlar için şunları kullanabiliriz. Süpürücü kenarı, yumruk falan çok güzel. Daha sonra adamlar için kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi hazır mıyız? Hemen hızlıca gidelim. Kale. Arkadaşlar şu küçük kaleyi hatırladınız mı? Şu kaleye gireceğimi söylemiştim. Çok zor olacak ama arkadaşlar. Çok zor olacak ama. Ya bak hala arbalet bana sıkmaya çalışıyor. Psikopat. Manyak. Sık lan. Hadi. Sıkıyor mu harbiden ya? Oha! <laughs> Kalkan olmasa var ya bayağı sağlam bir darbe alırdık. Neyse bak hala sıkmaya çalışıyor ya, sen nasıl bir psikopatsın. Şimdi birlik arkadaşlar. Yaptığım şeyleri söyleyeyim önce. Birlikleri tekrar fullledim. Ve benim olan şeyde de kendime özel zırhlı, güçlü silahlı birlikler yaptım arkadaşlar. Kendime özel. Zor oldu ama 3 tane adam yaptım. Bunlar benim özel korumalarım. Bunları öncelikle alacağım. Benim en önce şey yapmam lazım. Şu şeyi almam lazım. Aynen. Bunu yakın bir yere koyacağım da şunlara da hasar yememem lazım. Şimdi nasıl yapsak, nasıl yapsak. Neyse bir yaklaşalım.
O kadar güçsüz değiliz yani. Ne yapıyorsun ya? Gel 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 gel. Şu gelsin, şunu halledeyim ben. Oho, geber. Goodbye. Lan. Geber. Lan. Kafana güle güle canım. Başka yok değil mi? Tamam. Şimdi yapacağımız şey şöyle. Şuraya. Oo, sakin ol dostum. Ha git. Ay. <laughs> Yürü git. Tamam. Sakin. Oha, zırhlı bunlar arkadaşlar. Lan lan, bu ağır zırhlı. Bunlar biraz zor olacak. Geber. Baksanıza ya. O kadar okla vuruyorum, görüyorsunuz ölmüyor. Sağlam adamlar bunlar, sağlam. Bu arada arbaletle de iyi çakıyorlar. Gel gel, sen de gel. Ne yapıyorsun, suyun içinde misin? Geber. Geber. Tamam, güzel. Şunları şuraya bir sur çekelim. Bana yaklaşamasınlar. Tamam. Oo, sakin ol kovboy. Gel buraya. Gel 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 gel. Hemen bakıyorum, tamam. Şimdi hemen bunu koyabiliriz kendimize. Aslında iyi fikir ha. 10 numara fikir. Buraya koyuyorum. Yemeği içine atıyorum. Önce kendi özel korumalarımı, tamam, beni izleyecek şekilde. Hayır hayır. Beni izleyeceksin. Beni izleyeceksin. Salak, gitme gitme. Sakın gitme. Gel buraya gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Tamam. Şimdi diğer birlik alalım biraz. Birkaç tane, çok aşırı değil. Zor olacak. Buraya girmek harbiden zor olacak ama eğer girebilirsek içeri buna değecek arkadaşlar. Gel lan. Ya Allah cezanı vermesin. Gel buraya. Tamam, hepsini koydum. Tamam gençler, hazır mıyız? Birlikler falan filan. Bütün adamlar yanımda. Hazırız. Gelin bakalım. Gireceğiz içeri. Şu var ya, şu elmas zırhlar çok sağlam arkadaşlar. Acayip güçlüler. Önce bir kapıyı... Gir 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 gir. Dal. Hücum. İlk defa devasa bir kaleye dalıyoruz arkadaşlar. Bunun kadar güçlü. Oo, harcadılar hemen, süper. Şimdi ilk şu kapıyı yok etmemiz gerekiyor. Tamam. İlk şeyi geçtik. Saldır saldır saldır. Okla vur. Vur. Heh, şimdi kapıyı kırmamız gerekiyor. İçeri çok zor durdur. Önce altın elma. Tamam, şimdi dalabiliriz. Hadi dal. Dal. <laughs> Dal. Allah. Uf, kalabalıklarmış harbiden. Hadi hadi alırız. Alırız. Hepsi bana dalıyor. Hücum lan hücum.
Tamam, hücum. Hücum. Ah! Tamam. Oo, içeride de bayağı kalabalık. Tamam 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 tamam. Ağır zırhlılar. Kaç kişiler lan burada? Tamam tamam. Oo, nerede? Ha tamam, alın. Bizim adamlar harbiden sağlam. Çok iyi şekilde aldık bunları. Gel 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 gel. Dal içeri. Uf, içeride ne sandık var. Buradan ne malzeme çıkar arkadaşlar. Oğlum bura büyükmüş lan. Küçük görünüyor dışarıdan da. İçi genişmiş. Lan lan öl. Öl, ne var öl. Ne var ne yok önüme gelen her şeyi öldürüyorum. Ne oluyor oğlum? Nereden sıkıyorlar? Ha şu. Gel buraya. Tamam bu tarafı tamamen şey yaptık mı? Tamam galiba. Aa, üste çıkan bir yol var. Ne oluyor? Tamam, yok kimse burada. Aşağı inen bir yer. Tamam gel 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 gel. Dal. Bu ne lan? Burası neresi? Dal ağır zırhlı adamlar. Tamam, dışarıdan o arbeletlerin yanına geldik galiba. Lan lan. Lan. Lan sizin var ya. Al. Şu ağır zırhlı adamları var ya, harbiden öldürmek çok zor. Bak hala sıkıyor bana ya. Bu arada gece oldu, hemen yatalım. Yaratıklarla da uğraşmak istemiyorum. Arkadaşlar sandığı önce almayacağım. Bütün kaleyi fethedeyim, ondan sonra sandığı alacağım. Gir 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 gir. Acıma yok, acıma yok. Alayını fethedeceğiz. Oğlum bu ne lan? Aa, arbaletlerin buraya geldik. Aşağı git lan. Arbalet al al. Tamam gitti. Hayır lan, elmas zırhlı aşağı düştü. Hayır be. Tamam tamam, arbaletler gitti. Şimdi bir içeri girelim. Gel takip et beni. Hop. Oo, buraya ne lan? Biz buradan mı geldik acaba? Üf, ne kadar çok sandık var lan buradan var ya, buradan çıkan malzemeyle yaşadık arkadaşlar. Gel gel gel. Adamlar orada kaldı. Gel, biri burada. Gel gel gel. Gir içeri, gir gir. Oo, burada da varmış. Lan oha, kral mı lan bu? Oo. Bilmiyorum kral mı değil mi? Emin değilim ama. Oo, sağlam. Dal dal dal. Süpersin. Arabetleri aldık. Sen hop aşağı git. Goodbye. Gel buraya. Hala arbelet ya. Kaç tane arbelet var lan burada? Şu anda var ya, kalenin içinde resmen kayboldum. Burayı fethettik. Karşıyı da almışım. Az daha ilerleyelim. Burayı aldık mı? Aynen burayı. Ay ben sizin. Şu üstteki lanet olan. Ha, süper. <laughs> Çok iyi vurdum. Süper. Lan sen nereden geldin?
Çok iyi. Bu arada benim diğer adamlar nerede? Sadece zırhlı adamlar kaldı. Özel korumalarım kaldı. Geri kalan nerede? Büyük ihtimalle bir yerde takılmışlardır ya da hepsi ölmüş de olabilir. Bilmiyorum. Şimdi üst kata çıkmamız gerekiyor. Buradan çıkış yok anladığım kadarıyla ama yan taraftan çıkarız biz de. İn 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 aşağı in. Ha bak bazıları buradaymış. Ne yapıyorsunuz lan burada? Gel gel gel. Ha burada da adam var. Aldık. Oo burada da varmış. Aşağı. Al al. Tamam süperiz. Gir gir. Bu arada harbiden siz. Özel korumalar çok iş görüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Lan ha oradan bile sıkmaya çalışıyor seni pislik. Gençler. Şimdi ne yapabiliriz? Ya bunlar niye takılı kaldı ki burada? Ne yapıyorsunuz ya? Burada bir şey mi var anlamadım. Görünmez bir şey mi var? Ben mi görmüyorum? Biz bunlara girmedik mi? Kapıları kapalı da. Ben girdiğim her yerin kapısını açıyorum. Aa bak burada da var. Öl. Süper. Ne yapıyor? Aşağıda da mı var? Buraya girmedik galiba. Ne yapıyor? Yemek yemeye gidiyor. He. Şimdi biz buradan direkt şeye çıkmamız gerekiyor. Öl. Galiba buradan çıkış var oraya. Az önceki yere. Buraya girmediğimiz yer burası. Aynen bak burada adamlar var. Zaten adamların çoğunu katlettik. Ha buradan çıkışı yok. Neyse tamam buradan iniyorum. Ya buralar da karmaşık ya. Buraya çıkmışız. Ha bak buradan çıkıyormuşuz. Ben görmedim az önce. Okey tamam. En üst kattayız galiba. Yok en üst katın birazcık daha var. Gel bakalım. Geber. Tamam katliam. Tamam. Oo. Bayağı ilerliyor buralar ya. Aa, aşağı gitti be. Öldün mü? Ölmedin daha. Git. Ay aşağı atma. Allah cezanı versin be. Gel lan buraya. Nerede o? Burada değil mi? Ulan buradan vurabilir. Aa vurdum. Yok vurmadım galiba. Lan var ya aşağı attı beni ya. Oha burada da adam varmış. Ulan aşağı attıklarım galiba bunlar. Ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Allah'ını seversen. Şu var ya bunlar kafayı yedi iyice ya. Ne yapıyorsun? Nereye sıkıyorsun yani? Aa bak biri buradaymış. Oha ölmemiş lan. Vay be. Sağlamsın harbiden ha. Ben buradan çıkacağız. Ve sonra bunlardan birinde. Aynen öyle. Burada kimse yok zaten. Üst katı oo burada oo varmış. Burada hem de ağır zırhlılar. Lan evet tamamdır.
Oha bak demir şey var burada. Oğlum burada harbiden. Burada kimse yok. Ha bak en üst kat var. Oo, arbalet var burada. Lan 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 aşağı atma. Hayır hayır. Arbalet dönerse işimi bitirir. Heh. Tam arbaleti aldım. Öl lan öl lan. Tamam galiba hepsini aldım. Süper. Oha. <laughs> Burada aşağıda bir tane pislik var. Senin var ya. Süper. Havada öldürdüm resmen. Ya şuraya çıkmadık da. Oğlum en üst kata bile arbalet. Vay. Şimdi ben şöyle ineyim. Karşıya geçeyim. Oranın en üst katına çıkmadım ben. Şuraya da bir bakalım. Burada da arbalet var mı? Zırhlı. Oo, aşağı attım onu. Arbalet varmış burada da ama sorun değil. Adam az burada. Tamam, burada kolay oldu. Oo, en üstteyim. Vay be. Gel lan buraya. Arkadaşlar efsaneydi. Efsane. Efsane bir kale. Ben böyle şey görmedim. Mükemmel ya. Kim sıkıyor lan hala? O aşağıda adam var ya. Yok böyle bir şey ya. Gel lan buraya. Sen nereden çıktın? Tamam bizim adamlar hala burada. Kim var lan hala etrafta? Ya bu alt kata inemedim bir türlü. Ha buraya saklanıyormuş. Tamam gel buraya. Güle güle. Var mı başka? Oğlum burada da gizli bir geçit varmış ya. Oha sandık var gizli. Bak bunu hiç fark etmemiştim. Şimdi... Ah tamam. Bütün adamları öldürmüşüm kaledeki. Tamam be. Tamam arkadaşlar bütün kaleyi fethettik. Artık sorun yok. Tamam adamlarımızı geri alabiliriz. Önce özel korumalarımı alacağım. Tamam bunları kaybetmemek için buraya koyuyorum. Oo, şimdi bu girişte bunlar bir de gizli sandık var burada. Ha bunlar var. Tamam eşyaları buraya atacağım. Sadece gerekli olan şeyleri. Şimdi ne gerekli olabilir? Belki bunları alabilirim. Bunlar da olabilir. Tamam girişten başlayalım. Önce burayla başlıyorum. Boş sandıklar. Uuu güzel. İşe yarayabilir. Aslında var ya bunları şu anda almam aslında gereksiz. Çünkü buraya geri dönüp alabilirim. Asıl ihtiyacım olan şeyleri almak daha mantıklı arkadaşlar. Para mesela. Materyal, demir mesela alınabilir. Demir alınabilir. Güzel. Demek ki iyice güçlenmişiz arkadaşlar. Bu kalede aşırı zorlanmadım. Para çok iyi. Bu kalede çok aşırı zorlanmadım. Ama o benim özel korumalarım var ya, onlar çok iş gördü arkadaşlar ama. Yani onlar da bayağı sağlam. Onların sayesinde ama bak burada gizli bir sandığı yok. Tamam burası tamam. Burası burada bir şey yok. Hemen üst taraflara çıkıyorum. Şimdi buralar ne var? Yemek mi? Olabilir. Yemek olur. Alırım yemeği. Yemeği kullanırız. Alınabilir bunun gibi şeyler. Altın elma çok güzel. Gerek alanı almaya gerek yok. Altın olur. Mükemmel. Bazen çok iyi şeyler çıkabiliyor ya rastgele. Tamam burası tamam. Kömür mü? Yani Aslında yok. Gerek yok şimdilik. Yemek. Bunlara ihtiyaç var mı emin değilim ama alacağım yine. Gıdayı kullanacağız. Tamam, burayı da komple baktık. Değil mi? Aynen. Atlar bile var ya burada. Tamam, hemen şuraya baktık. Tamam, üst kata. Burada giriş yok. Bak altın ve yemek güzel. Burası boş. Tam üst kat. Asıl materyallerin olduğu yer üst katlar da. İşte buraları da kontrol etmeden çıkmamak lazım. Hangi sandıktan ne çıkacağı hiç belli olmuyor. Hemen karşı. Oo, güzel. Güzel. 7 gold. Güzel. Çok güzel. Ya bu kaleler de harbiden efsane para. Bak çok iyi. Gizli sandık falan var mı? Yok. Bazen köşeye falan gizliyorlar sandıkları. Ha bak mesela bunu görmedim ama yokmuş zaten içinde. Tamam, karşıya baktık. Buraya da baktık. Buraya zaten. Aslında buradan o kadar iyi şeyler çıkmadı ya. Neyse üste çıkalım. Burada bir şey yoktu. Bu tarafta. Burada da bir şey yok. Üst kat. Şimdi en üstte sandık yoktu galiba hatırladığım kadarıyla. Arbeletler haricinde bir şey yok. Değil mi? Aynen, arbeletler haricinde bir şey yok. Tamam, burada bir şey yok. Oo bak asıl sandık oldu. Oo çok güzel. Efsane. Tamam, zırhlar, altınlar. Tamam para. Oo çok güzel para çıktı. Tamam, asıl demek ki materyallerin olduğu yer burasıymış. Sağlam para. Oo altınlar. Aynen öyle. Asıl malzemenin olduğu yer burası. Tamam, burayı da kontrol ettim. Burayı da. Tamam ya, buralar tamam arkadaşlar komple baktım buralara. Her şeyi topladım. Olan şeyler bunlar. Gayet iyi. Çok güzel para çıktı. Fena değil. Ama ben daha çok şey bekliyordum açıkçası bu kaleden. Beklediğim kadar şey çıktı mı diyemem yani. Bir şey diyemem. Ama küçük bir kale sonuçta burası. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.